Bir gün önce falan talep edip orada deneme çözen falan oluyordu.
Ya
Hmm.
Hmm.
vay be.
Aa, iyi taktikmiş.
dört yedi sekiz var. üç beş yedi. dört dört dört. En çok bu rahat şey olan. <laughs> Aynen.
Taktikleri.
Ortada beş kişi. Onun gibi, o yüzden çok sayıya takılmayacağım da. Ona artık dikkat etmeyen var mı ya? Spor ayakkabısı gıcırt cırt ediyor. Mesela sınavda işte öğretmenim işte öbürü çok nefes alıyor.
Evet.
İşte öbürü şey, çok takılan şeyler var.
Ya, aynen aynen.
O yüzden gideceksin, göreceksin sıra numaranı sallanıyor mu? Çocuk çok iridir, küçük bir yerdir. Sıra getirtiyorlar.
Sırasını, sınıfını gören herkes de bu talepte bulunmuyor ki. Benim sıramı değiştirin, yok işte camı değiştirin.
Ama işte önemli bir şey varsa söyleyebilir. Herkesin velisi gelecek, seninki yok. Bizde öyle değildi ki. Kimsenin velisi yoktu zaten.
Evet, kimsenin aynen.
<laughs>
Pınar Hocam, Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz.
Ben Pınar Evri, rehber öğretmen ve psikoloji danışmanım. Ordu İl Milli Eğitim YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz.
Evet Pınar Hocam, biz bu sınavların isimlerini çok iyi ezberledik de acaba içerikleri hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Yani bu sınavlar nasıl oluyor? Kapsamından biraz bahsedebilir miyiz?
Sınavımız iki Haziran Pazar günü olacak ve dokuz buçukta başlayacak. dokuzda da öğrenciler içeri alınmaya başlıyor. Sınav iki bölümden oluşuyor. Sözel ve sayısal bölüm diye. Önce sözel bölüme giriliyor, daha sonra sayısal bölüme. Sözel bölüm yetmiş beş dakika sürüyor ve toplam yirmisi Türkçe, on din kültürü, on İngilizce ve on inkılap tarihi olmak üzere elli sorudan oluşuyor. yetmiş beş dakika. Sonra kırk beş dakika bir ara veriliyor. Sayısal bölüme geçiliyor. O da seksen dakika sürüyor. O da matematik ve fen olmak üzere yirmişer sorudan oluşan bir sınav.
L G S öncesi muhtemel ki çocuklarımız birazcık daha gergin. Onları rahatlatmak adına ne yapabiliriz, ne söyleyebiliriz?
Evet, on günlük bir süre kaldı. Öğrencilerimiz gergin, stresli olabilirler. Bu aslında çok normal bir şey. Çünkü uzun zamandır sınava hazırlanıyorlar. Çalışmaların emeğini alacakları gün yaklaşıyor ve stresimizin yüksek olması, kaygılanmamız gayet normal. Bazı öğrenciler çok daha fazla kaygılı olabiliyorlar, bazı öğrenciler daha rahat olabiliyorlar. Aslında çalışan, çok emek harcayan öğrencinin kaygısının olması gayet normal bir durum. Çalışmayan, uğraşmayan öğrencinin çok fazla kaygısı olmaz. Sınavda da rahat girip çıkabilir, çok beklentisi olmadığı için. Ailelerimize karşı sorumluluklarımız var, çevreye. Ondan sonra arkadaşlarımızla kıyaslıyoruz, öğretmenlerimize karşı birçok sebep bizi kaygımızı artırıyor. Acaba o gün sınav zor mu olacak, kolay mı olacak gibi düşüncelerle kendimizi daha çok heyecanlandırabiliyoruz. Öncelikle bu süreçte olumlu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü zihnimiz e, olumsuz düşüncelere hemen eğilimli ve biz kendimizi ne kadar olumluya çevirebilirsek, düşünebilirsek o derecede rahatlayabiliriz. Bunun dışında tabii ki dedik ki sınav zor mu, kolay mı? Bunları düşünmek gerçekten öğrenci için hiçbir yarar yok. Bu bir sıralama sınavı. Puanı düşük olabiliyor ama sıralaması farklı olabiliyor. O yüzden öğrencinin istediği bir okula yine gitme şansı oluyor. Çok zor olacak gibi kendini motive etmesi onun sadece stresini artırmasına sebep olabilir. O yüzden az önce söylediğim gibi bizler mümkün olduğunca olumlu düşünüyoruz. Zaten hiç bilmediğiniz bir konu ya da soru çıktığında onu yapamayabilirsiniz. Ama bizim için önemli olan ne? Sınavda bildiğimiz soruları doğru olarak cevaplayabilmek. Onun için de kendinizi buna hazırlamanız önemli. Yani ben çalıştım, çabaladım, o gün de gereken performansı gösterebilirim diye düşünmeniz gerekiyor. Gerçekten de sınav günü çok önemli. Motivasyonunuz iyi olursa, performansınızı iyi derecede gösterebilirseniz tüm deneme sınavlarından yaptığınızdan çok çok daha iyi yapma ihtimaliniz olacaktır. Onun için kesinlikle olumsuz düşüncelerle moralimizi bozmamaya çalışalım. Her şeyden önemlisi çok çalıştığınız, çabaladığınız için zaten bence çok başarılısınız. Bu önemli bir şey.
Anne babalar da heyecanlı. Tabii ki çocukları için en iyisini istiyorlar.
Hı hı.
Ve tüm sınav boyunca orada bekliyorlar büyük bir heyecanla. Anne babalarımız bazı tavırlarıyla çocuğun heyecanını gereğinden daha fazla arttırabiliyorlar mı? Biraz bunlara değinsek.
Tabii ki her ailede aile dinamikleri farklıdır. Bazı anne babalar da kaygılı olabilir. Çocuklar için endişeli olabilirler. İyi niyetli olarak çocuğumuz için tabii ki hepimiz en iyisini düşünüyoruz ama bunu fazla abarttığımız zaman olumsuz sonuçlarla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden her zaman olduğu gibi bir orta düzeydeki işte ilgi ya da kaygı tercih edilen bir durum oluyor. Kaygı bulaşıcı bir şeydir. Aslında hani çocuk kaygılıysa bunda anne babanın da mutlaka payı vardır. Çünkü anne babalarımızdan genetik olarak küçük yaştan itibaren birçok şeyleri aktarım yapabiliyoruz. O yüzden kaygılı bir anne babanın çocuğu da kaygılı olabilir. Anne babalar da çocuklarına işte taktikler vermek yerine aslında kendilerinin kaygılarını nasıl kontrol edileceğini öğrenmeleri gerekiyor. Çocuk anne babayı biraz hani rahat görürse kendisi de rahat hissedip bu süreci daha iyi atlatabilir. Sınavdan bir gün önce artık çocuk da ders çalışmayı bırakabilir. Anne baba da o, bu konuda ona destekler. Güzel bir vakit geçirebilirler beraber. Çok fazla sınavdan konuşmadan ve de yine sınav günü o sınavdaki sözel ve sayısal arasındaki işte o kırk beş dakikalık sürede nasıl geçti, ne yaptın gibi şeylere değinmeden çocuklarını kapıda bekleyebilirler. Tabii ki heyecanlanacaklar. Çocuklarımıza mümkün olduğunca az hissettirirsek iyi olur diye düşünüyorum. Çocuklar da şunu unutmasınlar. Anne babalar da aslında çocuklar için heyecanlanırlar. Acaba işte hani kötü geçerse bundan olumsuz etkilenir mi? Ya da işte ileride hani bunu telafi edebilir miyiz gibi endişeleri oluyor. Anne babalarınız sizin iyiliğinizi düşünüyorlar ve geleceğiniz için endişeleniyorlar. Çocuklar da bu şekilde düşünebilirler. Bir de çalışma.
Çocukta zaten o bir şey vardır. Bir yere kadar bir gerginlik, bir stres, bir sorumluluk duygusu olur.
Evet.
Ama aile onun üstüne bir o kadar daha koyuyor.
Tabii. Yani ailenin kaygısı çocuğun kaygısının üstüne asla çıkmamalı.
Hı hı.
En nihayetinde çocuk işte zorlandığı durumlarda yanında, arkasında ailesini hissetmek istiyor. Orada panik, telaşlı bir aile. O da ha çok önemli demek ki deyip telaşını, kaygısını iki katına çıkarabilir.
Evet. Aile bazen hayat memat meselesi gibi gösterebiliyor.
Evet, sınav gerçekten önemli mi? Evet, önemli. Koca bir yıl yoğun çalıştık. Belki çok klasik olacak ama başka çok çok daha önemli konular var. E, hepsi bir tarafa, iyi bir liseye gitmek her şeyi bitirmiyor. Sınavda bir aşama, e, bu şekilde bakmak gerekiyor. Bittin, daha bunun tekrarı yok. Çok iyi bir okula gittin, hayatın kurtuldu. Bu üniversite için de geçerli değil. Lise sınavları için de geçerli değil.
Sadece sınav günü sonuca bakılmış oluyor. Ama o süreçte yaşadıklarını da takdir etmek gerekiyor bence. Ben.
Çevreyi nasıl dizginleyebiliriz? Çünkü sadece anne babanın değil, çevrenin de çocuk üzerinde etkisi çok fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı, evet.
Çok fazla sınavla ilgili sorular soruluyor e, çocuğa.
Şöyle. Hı hı. Şimdi tabii ki çevreyi kontrol etmek biraz zor. Hele de yakın akrabalarsa bunlar zaten anne baba karakter olarak, kişilik olarak çok fazla çevreyi önemsiyorsa bunu çocuğuna yansıtıyordur. Ama farkında olmadan bunu yapıyorsa son günlerde en azından şuna dikkat edebilir. Çok fazla misafir almadan, evde işte bu konunun konuşulmadan, çocuğu bu sohbete almadan kendileri bunları engelleyebilirler. Çocuğa işte çalıştın mı, nereye istiyorsun, işte yapamazsan heyecanlanır mısın gibi sorular onu rahatsız edebilir. Ya da bazen çocuğa sen çok çalışkansın, sana çok güveniyorum bile kaygı artırıcı bir durumdur. Çünkü hani benden çok şey bekleniyor diye. Başarılar demek kısaca çevreden belki bir destek sadece bu olabilir.
Öğrencilerimizle ve ailelerimizle buradan hemen böyle paylaşabileceğimiz, onların da uygulayabileceği böyle pratik bir yöntem var mıdır?
Hı hı.
Yani o sınav kaygısını azaltacak, çocuğu rahatlatacak.
Evet. Evet, bir takım tekniklerimiz var. Nefes egzersizleri, yoga, meditasyon gibi. Ben size burada kısaca nefes egzersizlerinden bahsedebilirim. İnsanlar bebekken doğru nefes almayı öğreniyorlar ve dikkat ettiğimizde bebekler karınlarına nefes alırlar ve hızlı hızlı. Daha sonra insan büyüdükçe nefes alma üzerinde bozulmalar olabiliyor. Bu işte zihnindeki düşünceler, bir takım yaşantılarla beraber çok fazla dikkat etmiyoruz nefesimize. Kaygılı olduğumuz durumlarda da işte strese girdiğimiz durumlarda bu basit nefes teknikleriyle o durumu belki atlatabiliriz. Her gün birkaç defa uygulayarak sınav gününe hazırlık yapabiliriz. Gösterelim bunu. Elimizi böyle göğsümüzün üstüne koyuyoruz. Bir elimizi de karnımıza koyuyoruz. Önce nefesimizi bir boşaltıyoruz. Sonra burnumuzdan dörde kadar sayıyoruz. O nefesimizi biraz tutuyoruz. Daha sonra böyle balon üfler gibi ağzımızdan şeklinde boşaltıyoruz. Nefes alırken de karnımı şişirmeye özen gösteriyorum. Karın nefesi almaya çalışıyorum. Bir deneyelim. Nefesimizi alıyoruz. Karnımızı şişirerek tutuyoruz onu bir süre. Daha sonra da bunu daha uzun sürede vermeye çalışıyoruz. Bunu üç kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan yapabilirsiniz. Nefes alıyoruz burnumuzdan. Karnımızı şişirelim, göğsümüz değil. Tutuyoruz. Sonra yavaşça veriyoruz. Yavaşça bu şekilde üfler gibi. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz. Karnımızı şişirerek tutuyoruz ve daha uzun sürede, iki katı sürede nefesimizi veriyoruz. Bunu günde birkaç kere yaparsanız daha rahat hissedebilirsiniz. Böyle bir heyecanlandığınız zaman da bunu uygulayabilirsiniz sınav esnasında.
Teşekkür ederiz. Gerçekten rahatlattı.
Yo, rahatlatıyor.
Evet ya, işe yarıyor.
Evet, yarıyor.
Evet.
Hani stresli bir durumda.
Şimdi bir hazırlık süreci var. Çocuklarımız bol bol deneme sınavı yaptılar. Sınava on gün kala bu süre içinde hazırlık süreci nasıl olmalı?
Kısa bir süre kaldı. Konularınız bitmiştir diye düşünüyorum. Yapmanız gereken ufak konu tekrarları ve tabii ki sınav şeklinde olduğu için deneme sınavları yapmanız gerekiyor. Her gün deneme yapabilirsiniz. Bir sakıncası yok.
Ama en önemlisi son beş yılın L G S sorularını mutlaka çözmeniz gerekiyor. Belki çoğunuz çözdü şimdiden ama çözmeyenler mutlaka bu çalışmayı yapsınlar. Çünkü hazırlandığımız sınava en yakın olanlar onlar. Onları evde süre tutup çözebilirler. Yine M E B'in örnek sorularına falan bakabilirler. Ama bu denemeleri yaptıktan sonra tabii ki bu bir şu sürece kadar da bir alışkanlık olması gerekirdi. Mutlaka yapamadığınız sorulara bakın ve o konuları gözden geçirebilirsiniz. Yani çok artık konu çalışmalar ya da işte uzun uzun tekrarlar değil de deneme yapamadığımız sorulardan yola çıkarak konu tekrarları, çalışmalarını yapabiliriz. Tabii ki çalışma temponuzu hiç düşürmeyin. Aynı tempoyla ve hızlı bir şekilde devam edin. Çünkü son düzlüğe girdik artık. Gerçekten çok etkiliyor. Sizler temponuzu artırabilirsiniz. Ne zamana kadar? Son güne kadar. Sınavımız pazar günü, cumartesi günü artık herhangi bir deneme, test çözmemenizi tavsiye ediyoruz. Ama bazen öğrencinin stresten ya şu konu neydi falan böyle bir göz atabilir, bakabilir ama oturup böyle saatlerce ders çalışmasına gerek yok. O gün ne yapacak? İşte sevdikleriyle vakit geçirecek, arkadaşlarıyla buluşabilir, dışarıda gezebilir. Son gün bizi rahatlatan aktiviteler, mutlu edecek şeyler yapıyoruz. O gün tabii ki çok ağır bir spor ya da işte yorucu bir hareket ya da çok değişik yemekler yememeye özen gösterelim. Çünkü stresli olabileceğimiz için belki midemiz bozulabilir ya da işte bir ufak kazalar olabilir. Bunlara dikkat etmekte yani çok da hani gergin olmayalım, aman başıma bir şey gelir gibi rahat olalım ama işte çok farklı şeyler yapmamaya özen gösterelim. Akşamleyin de uykumuzu iyi almamız gerekiyor ama kesinlikle erken yatmamanızı öneriyorum, çok erken. Her zamanki yattığınız saatte ya da bir tık azıcık geç yatabilirsiniz. Çünkü uykumuz kaçabilir, bu da ekstra bir gerginlik yaratabiliyor.
Evet, bu öneriler biraz galiba son günde olsa mutlaka son ana kadar test çöz ya da çözmelisin diyen öğretmenlerimize e, ve o son gece erken yat, erken yat, erken yat diye ısrar eden velilerimize gelmiş olsun birazcık. Sınav günü neler yapacağız? Sınav öncesini söylediniz.
Evet. Tabii ki sınav günü kalktığımızda artık beklediğimiz o büyük gün geldi. Çocuklarımız da belki ilk defa böyle önemli bir sınava giriyorlar. Onlar için hayatlarında önemli bir aşamadan geçiyorlar. Tabii ki az önce söylediğim gibi kaygılanacaklar, strese girecekler ve sınava girene kadar heyecanlanmaları çok normal. İşte o kağıtlar dağıtılırken falan, kitapçıklar dağıtılırken. Ama bu stresin, heyecanı sınav başladıktan sonra birkaç soru çözdükten sonra geçeceğini göreceksiniz. Sınav dokuz buçukta başlıyor. dokuzda içeri alımlar başlıyor. O yüzden dokuzdan önce okulunuzda hazır bulunun. Ha, hemen şunu da belirtelim. Bu sene sınav giriş yerleri, sınava gireceğimiz yerler kendi okulumuzda değil. Pandemiden dolayı yıllardır kendi okulunda öğrenciler giriyordu. Burada bir rahatlık veriyordu ama hiç önemli değil. Herhangi bir okulda gireceksiniz. Sadece eğer hani okul hiç bilmiyorsa bir kontrol etmesinde, sınava gireceği yeri görmesinde, orada bir aksaklık olup olmadığına bakmasında fayda var. Sınav giriş belgeleri yirmi dördünde E-Okul M E B nokta gov nokta T R'de açıklanacak ve çıkarılacak. Sizler yine e, akşamdan sınav kimliklerinizi, sınav giriş belgenizi, en az iki tane sınav kalemi, yumuşak bir silgi, kalem tıraş gibi belgelerinizi akşamdan hazırlayın. Bunları sabah işte neydi, neredeydi gibi telaşa girmeyin. Sınav gününde bunları yanınızda götürmeyi unutmayın. Ve sınav salonuna girdikten sonra görevlilerin talimatlarına dikkat edelim sevgili öğrenciler. Onların talimatları önemli. Çünkü ya oradaki yapacağınız, cevap anahtarını yapacağınız kodlamalar, kitapçığınızın işaretlenmesi, bu gibi ayrıntılar önemli. Sınav başlayana kadar tabii ki o heyecanlar, işte acaba zor mu olacak, kolay mı olacak, hiç unutmayın söylediğim, yani olumlu şeyler düşünün. Yapabilirim, çalıştım, sınavımda gerekli performansımı gösterebilirim gibi kendinizi bu şekilde telkin etmeye çalışın. Dediğim gibi o heyecanları herkes yaşıyor zaten. Sınavda şu şekilde oluyor sorular. Çok kolay, kolay, orta, zor ve çok zor şeklinde. Hani ilk soru belki çok zor bir sorudan başlayabilir. Hani ya da size göre zor bir soru olabilir. Gözünüze kestirdiğiniz basit bir iki sorudan başladığınız zaman heyecanınız yatışacaktır ve devamı gelecektir. Sınav sorularının hepsinin değeri aynı olduğu için zor sorularda çok fazla oyalanmayın. Turlama tekniğini mutlaka kullanın. Çözemediğiniz soruya bir işaret koyabilirsiniz. O soruyu daha sonra ikinci bir turda kontrol etmek üzere bırakın ve diğer sorulara geçin. Evet, o gün sınav esnasında kesinlikle yeni bir taktik denemeyin sevgili çocuklar. Her zaman nasıl çözüyorsanız o şekilde sınavınızı çözmeye özen gösterin. Çünkü yeni bir taktik size orada panik yaptırabilir. İyi olduğunuz testten başlayın. Hani bazı Türkçeden, sözelden başlıyoruz. Kimisi Türkçeden başlıyor. Çok İngilizcesi çok iyi olan İngilizcesi. Siz nasıl yaptıysanız bu zamana kadar o şekilde yapmaya özen gösterin. Dediğim gibi o motivasyonunuz ve performansınız üst düzeyde olursa o gün yapabileceğiniz en iyi, denemelerdeki en iyi sonucu alabilme ihtimaliniz olduğunu unutmayın.
Dedik ki öğrenci sınav öncesi mutlaka gitsin, sınav ortamını görsün. Sınava gireceği sınıfı görsün, sırasına otursun.
Hı hı.
Tamam, gitti öğrenci ve orada bazı aksaklıklar tespit etti. Kendi oturacağı sırayla ilgili işte sınıfın belki, belki camı kırık ya da herhangi bir şey.
Hı hı.
Ne yapabilir bununla ilgili?
Evet, onunla ilgili okul idaresine bilgi verip o ortamı düzenlenmesi için talepte bulunabilir.
Yani böyle bir hakkı var.
Tabii ki, tabii ki. Önemli bir sınav. Çocuk orada hani işte çok iri bir çocuktur, küçücük bir sıradır ya da tam tersidir. O yüzden kontrol etmekte fayda var. Talepte bu.
Ha, yani
Zaten okul idareleri de sınav yerlerinin hazırlanıyor. Mümkün olduğunca düzgün olacaktır ama ekstra durumlarda talep edebilir.
ya olabiliyor bazen böyle şeyler.
Evet, evet. Hı hı.
En azından öğrencilerimiz böyle
Tabii okul idarecilerimiz de bu düzenlemeleri mutlaka yapacaklardır. Bir de sadece tabii ki burada anneler, işte çocukların dikkat etmesi gereken ama aslında tüm Türkiye'de önemli bir sınav ve herkesin bir sorumluluğu var. Bazen çok gürültüler oluyor, işte korna sesleri ya da bir inşaat çalışıyor, bir sınav görevinde olmuştu, makine çalışıyor falan, işte polis görevlileri onu durdurduk. Yani bunlara gerek kalmadan insanların bu konuda sorumluluklarını yerine getirmesi, duyarlı olmaları gerekiyor.
duyarlı olmak gerekiyor.
Peki sınav sırasında mutlaka aksaklık yaşayan öğrencilerimiz olacaktır. Gözetmen öğretmenlerimiz bununla ilgili neler yapabilir? Veya çocuk herhangi bir aksaklık yaşadığında öğrencimiz nasıl bir şey talep edebilir?
Hı hı. Sınav esnasında tabii ki öğretmenler görevli ve bu konuda gerekli duyarlılığa sahip olduklarını düşünüyoruz ama bazen fark edemeyebiliyorlar. İşte çocukların başında bekleme gibi, ses çıkaran ayakkabılar. Bunlara öğretmenlerimiz zaten mümkün olunca dikkat ediyorlardır. Ama eğer hani çocuk başında öğretmen durdu, orada bir on saniye yirmi saniye yapamadı, öğretmenim rahatsız oluyorum işte diyebilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Bakarken böyle e, burnu akabiliyor çocuğun. Peçete ihtiyacı olabilir. Bu tarz ufak tefek yardımlar da bulunabilir ama bir peçete de götürmelerinde fayda var aslında.
Peki Pınar Hocam, öğrencilerimiz sınavda kodlama yapacaklar optik formlara.
Hı hı.
Burada nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Tabii ki sınavda kitapçıklarını istedikleri gibi e, cevaplayabilirler ama bizim için geçerli olan şey cevap kağıdına ne işaretlerse o geçerli. O yüzden sınav sonunda toplu işaretleme yapmamalarını öneriyoruz. E, kodlama konusunda da soru soru e, kodlayabilirler ya da sayfa sayfa kodlayabilirler ama toplu bir kodlamayı kesinlikle önermiyoruz. O da ekstra evet, kaydırma olabiliyor.
Bazı öğrencilerimiz bunu tercih ediyor çünkü yani sınavı bitirdikten sonra kodlamaya yoluna gitmeye çalışıyor.
Hı hı. Evet. Bu çok değil, işte on dakika kaldı falan deyince işte sen sınavını yapmışsın ama orada bir stres, orada hata yapılabilir. Tek tek kodlama yaparken ya da işte iki soru, iki soru, sayfa sayfa kodlama yaparken öğrenci o bir soruya geçerken bir es verip diğer soruya konsantre olabilme ihtimali de oluyor yani.
O zaman şuna da değinelim mi? Yani öğrencilere kodlama yapabilmeleri için ek bir süre asla verilmiyor.
Hı hı.
Yani sınav saati bittiğinde eğer forma geçirmemişse cevaplarını böyle bir hak talebi de olamıyor.
Evet. Hı hı. Yok, evet. Cevap kağıdına zamanında işaretlemeniz çok önemli. Sınav bittikten sonra en ufak bir süre kodlamak için verilmiyor. Sizlere tavsiyem zaten sınav sonuna kadar bekleyin. O sınav süresince de erkenden bitirmiş olsanız bile kontrollerinize, yapamadığınız o üç, ikinci, üçüncü turdaki sorularınıza, yapamadıklarınızı kontrol edip onları yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ama kesinlikle erken çıkmayın. Ve sınav bittikten sonra da işte şu, şu sorum kalmıştı falan gibi taleplerde bulunmamanız gerekiyor. Süreyi iyi kullanacağız zaten. Önemli bir konu. İki yumuşak kalem, sınav kalemi mutlaka olsun. Bazı öğrenciler diyor ki ben işte çıt çıtlı kalemle yapıyorum, işte onu götüreyim falan. Sınav kalemi götürmeleri gerekiyor. İşte bu kalan süreçte de sınav kalemiyle çözmeye alışabilirler. Ve de yumuşak silgi olunca güzel bir şekilde silgi, silgi kalem onları ayarlayacaklardır.
Şimdi bu sınavda bir ara var. Öğrencimiz mola verecekler. Bu arada ne yapmak gerekiyor?
Araya çıkılıyor ve ara olması ihtiyaçları için aslında çok güzel bir fırsat. Ama çevreden sağdan soldan işte öğrenciler işte iyi mi geçti, kötü mü geçti bu tarz yorumları yapabilirler. Sizler mümkün olduğunca sınavla ilgili konuşmayıp kendinizi ikinci sınava, sayısal sınavına motive edebilirsiniz. Bu zaten kırk beş dakika ara ama yine biraz daha erken alacaklar. Çok fazla da bir zaman kalmıyor. Bu süreçte de çocuklar zaten okul bahçesinin dışına çıkmıyorlar. Okul bahçesinin içinde oluyorlar.
Bu kırk beş dakikalık arada sınav hakkında konuşmuyoruz.
Evet. dokuzdan önce yani sekiz buçukta belki okula gidiyoruz veya bire kadar falan sürebiliyor uzunca bir süre. O aralarda veliler bekliyor. Ufak bir beslenme, sandviç gibi bir şey hazırlayabilirler çocuklar. Çünkü yanlarında çocuklar yiyecek götüremiyor. Kantinlerde açık değil. Çocuklarınızın hani normal yediği bir ufak bir sandviç falan gibi bir şey kenardan verebiliyorlar. Bence böyle bir şey de yapabilirler veliler.
Veli okul bahçesine giremiyor mu?
Peki veli, peki bu doğru bir şey mi?
Giremiyor.
Yani sınav esnasında bir şey yemesi çocuğun arada.
Arada. dokuz buçukta başlıyor.
Hı hı.
O on kırk beşte mola veriyorlar. on bir buçuğa kadar. E zaten sen çok yemek yemeyip de o arada acıkır yani, acıkabilir. Bir de şöyle bir şey, insan mesela bir şeyle uğraşırken acıkıyor.
Öyle.
Mesela sınav çözüyor, odaklanıyor falan.
Hı hı.
Gerginlikte hani bazısı hiç yiyemez, bazısı da yani insanın şeyi değişiyor.
Ya burada şöyle, çok erken saatte kalkıyorsun, sınav yerine gidiyorsun, kahvaltı yapamayabilir çoğu öğrenci.
Evet, tabii uyku kaçacak, yediden kalkacak, yapamayabilir. O biraz rahatlama olduktan sonra o anda çok açlıkta hissedebilir.
Evet, sözel ve sayısal bölümler arasında kırk beş dakikalık bir molamız var.
Evet.
Ailelerimiz burada çocuklarına karınlarını doyurmaları için, beslenmeleri için bazı şeyler verebilirler.
Yandan böyle.
Ee, bundan biraz bahsetmek lazım yani.
İçeri giremiyorlar.
Şimdi burada hani çok ağır yemekler de vermek isteyen aileler olabilir.
Hafif.
Yani buna biraz daha değinebiliriz.
Evet, şekerli şeyler yeriz. Ne bileyim pirinçler, okunmuş pirinçler falan. Tabii ki nasıl iyi hissediyorsanız hani pirinç falan <laughs> yiyebilirsiniz. Sakıncası yok ama şekerli gıdalar dikkatimizi daha çok yükseltmez. Kısa bir süre bizi uyanık tutar, sonra bir uyuşukluk yapar. O yüzden çok fazla şekerli çikolata falan tüketmemeye çalışalım. Normal nasıl besleniyorsak aynı rutinlerle devam etmekte fayda var. Yine o kırk beş dakikalık arada da hafif bir atıştırma, hani acıkmışsanız acıkmadıysanız yemek zorunda değilsiniz.
Evet, yani kırk beş dakikalık arada çocuğumuza kebap yaptırıp getirmiyoruz yani.
Yok ya, yani nerede yesin onu zaten çocuk? Dürüm mürüm falan. Böyle bir sandviç bir şey yetiyor yani. Kaşar koysun içine, bir şey koysun yani, değil mi?
Tamam. Öğrencilerimiz sınavın ilk bölümünde sözel sorularını çözecekler. Ve bu kırk beş dakika moladan sonra sayısal bölüme geçecekler.
Evet.
Bu ikinci bölüm için dikkat edilmesi gereken herhangi özel bir şey var mı?
Evet, yeni kitapçık dağıtılıyor. Görevlilerin talimatlarını yine iyi dinlesinler. Ve iki test var. Yeni bir taktik yapmıyoruz. Her zaman denemelerde nasıl bir yöntem izliyorsak aynı şekilde devam ediyoruz. Sözel bölümden farklı olarak özellikle matematikte çeldiriciler daha farklıdır. İşte iki şıkkı düşürüp biri daha yatkın olup onu işaretleme yapmayız. Yani matematikte genelde ya cevabı buluruz ya da bulamayız. O yüzden çok fazla değişiklikler matematik sınavı için yapılamayabilir. Yine çok zorlanacağınız mutlaka sorular olacaktır. E, turlama tekniğini unutmayalım. E, yapamadığımız soruyu geçip her soruya mutlaka bakacak zaman bırakalım. seksen dakika sonra sınavımız bitmiş oluyor ve artık o heyecanımız, stresimiz en güzel şekilde bitmiş oluyor.
Doğru anlıyorum değil mi? Öğrenci en iyi yapabildiği dersten başlamalı.
Evet, yani her zamanki yaptığı nasılsa o şekilde yapacak sınavda da.
Hı.
Yeni bir şey, ya biraz fenden biraz oradan hani değil. Genelde çocuklar fenden başlayıp matematik genelde.
Yani hazırlık sürecindeki taktiklerimizi değiştirmiyoruz.
Yok, sınav günü değiştirmiyoruz asla.
Şimdi öğrenciler bu süreçte birçok deneme çözüyor.
Ve aslında o denemelerin sonuçlarına göre bazen moraller bozulabiliyor.
Dikkatin olursa denemelerden çok daha iyi yapabilme ihtimaliniz var diye her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Ki dikkati olan çocuk genelde iyi yapıyor zaten, hani kendini veren.
Çocuk sınavını bitirdi, teslim etti ve o binadan çıktı.
Evet.
Ailesinin yanına geldi.
Klasik sınav nasıl geçti <laughs> sormayalım bence. Çocuğumuza bir sarılalım. Şimdi ne yapalım deyip güzel bir vakit geçirebilirler. Yorgunlarsa evde istirahat edebilirler. Ama <laughs> evet, acıktılarsa yemek yiyebilirler.
Açlarsa bir yemek yiyebilirler.
O sınav nasıl geçti? Çocuk da bilmiyor zaten, böyle bir film gibi o geçip gidiyor. O yüzden çocuğumuza bir sarılmak, o şefkati hissettirmek yeterli. Biz sen gerekeni yaptın. Ee, çocuk konuşursa bile şu bu mutlaka şey yapacaktır. Sınav açıklanınca bunları konuşuruz diyebilir.
Evet, gerçekten çocuk sınavın kötü geçtiğini düşünüyor olabilir, aslında geçmemiştir.
Hı hı. Hı hı.
Ailede çocuğun söylemi üzerine olumsuz bir tepkide bulunursa sonradan sınav sonucu açıklandığında mahcup olabilir. O yüzden
<laughs> Evet, tabii tabii. <laughs> Ama işte bunlar hep göreceli şey.
dikkatli olmak lazım.
Başarı kime göre? Hani bazen oluyor ki işte hani hep vardır ya, çocuk doksan beş alır, niye yüz almadın? Bir yanlışı vardır, niye full yapmadın? Bunun sınırı yok ki.
Ya buradaki başarı şu, yani çocuğun hedeflediği, bazen ailenin de hedeflediği bir okul vardır.
Hı hı. İşte evet, bu da her yıla göre farklı. Bir sene sınav çok zor oluyor. on üç matematikle bir fen lisesine girebiliyor. Bir sene full yapıyor matematiği ama Türkçedeki yanlışlarından dolayı giremeyebiliyor. O yüzden sınav sonrasında, sınav açıklanana kadar hiçbir şey, hiç gerçekten o yüzdelik dilimiz, puanımız hiçbir şey belli olmadan yorum yapmak, erken yorum yapmaya gerek yok.
Görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Çocuklarımız ve velilerimiz için umarım çok faydalı olur.
Evet sevgili öğrenciler, hepinize başarılar diliyorum. Aileler size de kolay gelsin. Herkese şimdiden başarılar. Sınavdan sonra yine görüşürüz. <laughs> Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.